Çok güzel bir Sempervivum bitkisi burada yakaladık. Henüz açmamış ama görüntüsü gerçekten muhteşem. Adeta bir sanat eserini andırıyor. Doğadaki bu güzellikleri görünce insan doğaya aşık oluyor resmen. Sizin de çok seveceğinizi umuyorum. Sempervivum türü bu. Gelin tırnağı işte şeklinde Türkçe isimleri var. Gelin tırnağı, parmağı, kulak otu deniyor. Bir de bunlar dam koruğugiller familyasından. Buna çok benzer sedum dam koruğu var. Ben buna da esasında dam koruğu diyorum. Harika. Kaya bahçesi için çok ideal, sukulent, kuraklığa ciddi anlamda dayanan, işte burada görüyorsunuz bakın, kayanın üzerinde duruyor resmen. Bitkiler bunlar. Adeta bir sanat eseri gerçekten. Kurağa son derece dayanıklı, sukulent, Sempervivum türü bu. Kulak otu, gelin tırnağı da deniyor Türkçe ismi olarak. En güzel heykeltıraşın bile belki de yapmakta zorlanacağı bir sanat eseri gibi bu.